Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonunuzun kamerasını ve mikrofonunu nasıl bilgisayara bağlarsınız onu göstereceğim. Yayın yapmak isteyen arkadaşlar için veya canlı derse katılmak isteyen arkadaşlar için elinde telefonu varsa, bir Android telefonu varsa bunu bilgisayara bağlayarak sanki bilgisayarın kendi kamerası ve mikrofonu gibi kullanabiliriz. Şimdi bunu yapmak çok basit. Yapmanız gereken ilk şey Play Store'a girerek söylediğim programı indirmek. Bu programda DroidCam isimli bir program. Şimdi size teker teker göstereceğim. Play Store'u açıyoruz ve arama kısmına DroidCam yazıyoruz. DroidCam yazdıktan sonra çıkan programı yükle diyoruz ve kurulumunu yapıyoruz. Kurulum bittikten sonra aç dedim. Güvenlik taraması yapacak şu an. Güvenlik taraması bittikten sonra aç diyorum. Bizi bir ekran karşılıyor. İndirdiğiniz için teşekkür ederiz diye. Sonraki diyorum. Daha sonra bilgisayara nasıl bağlayacağınızı ufak bir şekilde anlatıyor. Buna da tamam diyorum. Telefonunuzun mikrofonu ve kamerasını kullanmak için izin istiyor. Bunlara da izin ver dedikten sonra size bir IP adresi bir de port numarası çıkarıyor. Bunları bilgisayarımızdan gireceğiz. Şimdi bilgisayar kısmına geçelim. Nasıl yapıldığını göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi de bilgisayar kısmında ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle Google'ı açıyoruz. Buradan telefonumuzu indirdiğimiz programı yine bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. DroidCam'i arıyoruz Google'dan. Gezginler sitesinden buradan DroidCam 6.3.3'ü indiriyorum. İndirdikten sonra açıyorum ve kurulumunu yapacağım. Buradan kabul diyorum, next diyorum, install diyorum. Program zaten ufak çapta bir şey olduğu için hemen yüklendi. Programı yükledikten sonra açıyorum buradan programı. Sizden IP adresini istiyor. Bu IP adresi ise zaten programı kurduğunuzda buraya gelen IP adresi. Şimdi buraya gelip IP adresini yazacağım. Telefonumun ekranında gördüğüm IP adresini.
Video mu olsun, audio mu olsun? Hani mikrofonu mu kullanacaksın, videosunu mu kullanacaksın, her ikisini kullanacaksın. İkisini de işaretleyebilirsin. Ben ikisini de kullanacağım diyorum. Start dedikten sonra bakın telefonun kamerası artık aktif. Şu an telefonun kamerasından çekim yapıyorum. Artık telefonu kamerasını ve mikrofonunu normal bir kamera gibi kullanabiliyorsunuz. Buradan stop dediğim zaman da videoyu durduruyor. Bağlantıyı kesiyor. Ya bu kadar basit kullanımı. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.